Merhaba arkadaşlar, Good Play'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bugün size bugün şu anda parkour map ve nasıl telefonda map yüklenir onu göstereceğim. Şimdi şunlara bir bakalım. Çıkın parkura hoş geldin diyor. Map'i yapan Boys GP'ymiş. YouTube adresi de Boys GP. Twitter'da aynı şekilde. Mod kullanmak yasak. Shaders diyor. Tamam. Devam edelim. Şurada bir boşluk var ama. Hı, neyse tamam. Kum koyacağız herhalde. Bir telefon kasıyorsa kusura bakmayın. Yemeği aldık gidiyoruz. Adamlar çok güzel yumurta yapmış. Ya normalde bu 11 nokta kaç hatırlamıyorum, bir sürüme bağlıydı, eski sürüme. Ya, tabii yeni sürüm de çıktı 13.0. Ben şu anda onu yüklemedim. Ya, telefon daha doğrusu kabul etmiyor. Ben yine deneyeceğim. Ha, bu yumurtanın üstüne mi gideceğiz? Lan. Ya abi. Yanlışlıkla düştüm, iyi mi? Tam bak. Şöyle yapıyorum. Bir de böyle gidiyor. Öldürelim de yemeğini alalım. Tamam. Bu arada iyi de oynayalım da. Ne çok acıkırsak barışçılı alırız. Burada çok dikkatli gideyim de. Ben tehlikeyle karşılaşmayayım. Bu kadar mıydı? Orada bir geçiş var.
Üstüne bir çıkalım. Bir şey mi yapacağız buradaki? Şuraya atlayacaksak oraya atlayamayız. Bir dakika. Anladım galiba ama. Şuralar. Ya şunların içinden gideceğiz sanırım da. Ama nasıl gideceğiz? <coughs> Gördüğünüz gibi buradan başlıyor ve burada bitiyor. Şunu kırsam ne olur? Hiçbir şey. Şuradan başlıyor, şuraya gidiyor. Arkadaşlar özür dilerim ama ben bunu kreatifde yapmam lazım. Ama tahmin ettiğim şey mi onu da bilmiyorum ki. Bir dakika. Şunlara göre şunlarda bir şey var ki bizi yönlendiriyor. Aslında. Neyse. Şuradan çıkalım da bir. Evet. Yataklar ama yatakta ne var? Gidelim.
Kum nereye koyacağız? Buraya. Bence güzel yapmışlar. Bırakın zombi gelsin ya. Ne oldu? İşte sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Kendim mi atacağım? Lan? Ha. Seçtim diyor. Allah yanlış yerde doğdu. Ah, çok güzel de gelmiştik. Acaba nasıl yapmışlar burayı? Yerin üstünde gidiyorum ya.
Ne diyor? Make cakes. Bu. Anlamadım ki. Demek. Yes'miş. Bu kafa var. Ha, chicken yapmış adam. Parkuru anlamaya başladım ha şimdi. <coughs> Düşmekten korkuyorum ya. Ne Ralph Chicken'da? Hadi şöyle sorular bitsin artık ya.
Hadi. Ha, map'i beğendin mi diyor. Evet. Teşekkürler. Burada ne vardı? Ne var? Burada ne var? Ha, yumurtalar. Evet, bakalım şuna. Bir 15 dakika olmuş videomuz. Şunu koyalım da biz bir. Adamlar kırıyorlar ya. Burada ne var? Ha, inekler. Süt sağ diyor. Şu 16'lık yeter çünkü taramıyor ya. Bilgisayardaki gibi yapmıyor. Bilgisayarda bir basıyorsun. Şöyle alalım da. Şunu da atalım. İyi, 3'te 1. Burada ne var? Burada da inek var. 3 kova vermişsin, 2 inek var. 3 tane sağmamızı istiyorsa. Ben şunları bir koyayım da. Burada ne var? Farm. Allah sizi ne diyeyim ya. Ha, burada zıplıyorlarmış. Ben tohumların üstüne zıplıyorlar sandım. Ben şunlardan yine ekeyim de. Katkıda bulunayım adama. Aa, kek yap diyor. 3 süt al diyor. Alalım şu sütü.
Zaten telefonlarda böyle gözüküyor nasıl yapacağımız. Sadece şunlardan alacağız. 3 tane. Tamam, kekimiz hazır. Şunu yaptıktan sonra tamam. Keki buraya koyduk. Oo, kek dünyasındayız. Biraz acıkalım. Hiç anlayamam zaten ben şu oyunda kek yemeği. Nasıl yenir? Hiç de yapamamışımdır. Ya yine bir parkur. Oradaki ne? Oradan devam edeceğiz. İlla. Gün ya gün ya. Tamam, şimdi anladım. Ben bunları hep kırardım. Daha demek gibi. Meğersem acıkınca böyle yapacakmışız. Burada ne var? Alalım bakalım.
Nasıl olduğunu mu gösteriyor? Ya şunlar küçük. Bunlar neydi? Biz buraları geçtik. Değil mi? Evet, biz bunları ne? Şuna bitti. Bize gösteriyor sadece. Daha demin gördüğümüz gibi tavuk vardı. Örümcek. Hayır, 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 hayır. Düşecek miyiz? Düşeceğiz. Vallahi billahi düşeceğiz. Şunu şu yazar çok güzel yapmış ya. Oynadığın için teşekkür ederim. Çıkın parkur. Tavuk parkuru. Takip edebilirsiniz. YouTube'a da abone olabilirsiniz diyor. Ben abone olmayacağım. Takip de etmeyeceğim. Çünkü ben Twitter'ı fazla kullanan bir kişi değilim. Hemen yine kanalına bakarım bu Sheep'inin. Bir de ne gösterecektim? Evet, map'i göstereceğim. Burada bir şey yok herhalde artık. Bir çıkalım. Ben şunları saymayayım tabii. Quiz yapı falan. Mesela iki tane indirmiştim. Map Survival, Lost Survival Games'leri oynayabilirsiniz map'leri yükleyip. Ben tabii yüklemeyi de göstereceğim şimdi de. Bir de bunun asıl kaynağı Maps in Minecraft. Burada her şey var. Survival, Roller Coaster, PvP'si, Puzzle'ı, önceki işte Ultra Map, Parkur'u şimdi oynadığımız, mini game'ler, böyle yaratık şeyler, Creating, Adventure falan. Bir de bütün map'ler burada gösteriyor. Bir de örnek yüklemeye göstereyim. Bunu tabi Google Play'den bulabilirsiniz. App Store'da var mıdır bilmiyorum ama bakayım. Mesela şu Mega Dropper'ı böyle basmadan da şöyle reklam çıkabiliyor tabi. Install diyerek bu bir yüklensin. Buradan bir de launch diyorsunuz. Otomatikman size zaten Minecraft'ta açtırıyor. Buradan adını hatırlıyorsunuz. Mega Dropper. Ve burada karşınızda direkt böyle bir yer. Mega Dropper.
Mesela ben <laughs> yapamadan öldüm ama çok seviyorum şu dropperları. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolara görüşünceye dek hoşça kalın.